Berrak ahiler Rabbimizden ilham alan, hakikati anlatan bir grubuz biz. Daha doğrusu internette birbirini hiç daha önce fizik olarak görmemiş fakat ruh olarak birbiriyle kardeş olmuş bir grubuz. İnşallah Rabbimizin kardeşlerimize verdiği ilimlerle şu anda hizmet yapıyoruz. Bila bedel, ücretsiz, Rabbimizin rızası için bir hizmetin başlangıcı. Bugün de ilk günümüz TikTok'taki şifa konusundaki ilk günümüz.
Yüreğine sağlık Talat abi. Bu bir ilimdir. Yani bunu siz de yapabilirsiniz. Rabbimize söz verip Rabbimizden isterseniz yolunuzu Rad suresinde olduğu gibi yol gösterilenlerden olursunuz arkadaşlar. O yüzden bu bize özel bir şey değil. Bu sadece Rabbimizin uyanan, Rabbimizi hatırlayan kullarına indirmiş olduğu hakikatler. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizlere özellikle bir şey daha hatırlatmak isteriz. Hakikatin sofrasına yeni gelenler olacağını söylemek isteriz. Katımızdan müjdelenenler öylesine denilmediğini, öylesine selamların indirilmediğini akletsinler. Özellikle şifa yayınlarında başka şeyler konuşmayacaksınız ama özellikle bizler okumamızda farklı şeyler konuşabiliriz. Şimdi şunu söylemek isteriz. Bizler Rabbimizin izniyle ne söylenilmesi, ne okutulması gerekiyorsa anda okuturuz. Katımızdan ilim verdiklerimize. Onlar Rabbinin rızasında buluşan ruhlardır. Onların ruh kardeşlerini de yavaş yavaş bulacaklarını söylemek isteriz. Lakin hikmetin buradaki insanlarda olmadığını, bu bilgilerin hak katından geldiğini idrak eder ve gerçekten inancınızla birlikte tarifleri düzenli bir şekilde yaparsanız mutlaka sizler değişimi fark edenlerden olursunuz. Bu bir mucizedir sizler için, lakin Rabbimiz için çok kolaydır. Onun ol demesiyle her şey olur. Özellikle sizlerden ricamızdır. Özellikle tıbbın çare bulamadığı hastalıkları da bu yayını söyleyerek onların bizlere özellikle katımızdan ilim alanlara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Zira doğanın sizlere hediyesi çoktur. Bereketli olan doğa katımızdan indirilen yağmurun rahmetiyle sizlere bunu verir. Lakin görmezsiniz. Sizler akledebilenlerden olsaydınız, zehirlediğiniz ve kendinizi hasta ettiğiniz şeyleri gerçekten görürdünüz. Sizler şifanın nereden geldiğini unuttunuz, toprağın sizlere vermiş olduğu bereketi göremeyenlerden oldunuz.
Haydi şimdi sana diyorum sesimi duyan. Hakkın rahmetiyle feyiz almaya, Rabbinin şifasına nail olmaya var mısın? Yoksa yine alaya alıp kelamlarımızla dalga mı geçeceksin? Hikmeti insanlarda, görünenlerde ararsan sen sadece yanılanlardan olursun. İşte böyledir hakikatler. Rabbinizden umudu kesip isyanlara başladığınız vakit Rabbiniz kelamlarını indirir ve sizlere hakkın sözlerini işittirir. Selam olsun Rabbimizin sözlerinde hikmet bulana dediler. Gizem. Ona da tarif vermenizi isteriz. Lakin özellikle kılcal damarlarının gerçekten çok ama çok zorlandığını, hatta özellikle damarlarının içindeki kan seviyesinin azaldığını görmekteyiz. Şimdi ona özellikle şunu söylemeni istiyoruz Eda. Hakkın katından gelirse kelam vardır bir hikmet. Anda kalmayı bilirsen vardır bir öğüt ve ibret. Marifeti insanlarda arama, haktan geleni görünmeyende görürsün der. Sana da katımızdan müjde, müjde veririz. Gizem Hanım hoş geldiniz. Yani Züleyha Hanım.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Hoş, ay şaşırdım ben de çünkü böyle bir haberler beklemiyordum da. Şimdi böyle bir şey bekliyor muydunuz siz ya da böyle bir şey istediniz mi Rabbimden?
Şöyle bir şey, benim maneviyatım bu tarz şeylere yatkınlığım var, inanıyorum. Yani bu yıllardır olan bir şey bende. Ben sadece şu ayağımdan çok rahatsızdım, düştüm. 3 sene oldu düşeli merdivenden.
Hı hı.
Her şeyi denedim ama bir türlü geçmiyor ve yürümekte artık çok zorluyor beni. En son tekrar ayağımın çok yorulduğunu söylüyor doktorlar.
Hı hı.
Alçıya alınacak dendi. Bir aldırdım, geçmedi. Her şeyi denedim, fiziği denedim. Ama yok, artıma var, azalma yok.
Sizin tarifinizi şimdilik benim vermemi istiyorlar ama dediğim gibi sizin de aynı bizi izlediniz mi daha önce bilmiyorum yayınları falan.
İzliyorum, ara ara izliyorum.
Hani biz kalbe inenleri okuyoruz.
Ara ara izliyorum.
Bu bizim için bir mucize, Rabbimiz için çok kolay ama sizin de böyle bir şeyiniz olduğunu söylediler.
Hı hı.
Eğer ilminizi kullanmak Rabbimiz yolunda anlatmak isterseniz sözünüzü Rabbimize verip iyilik yolunda işte karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz senden geleni razı olup paylaşacağım diyerek aslında alabilirsiniz. Ben sizi yazıyorum. Size tarifi benim vermemi istediler. Not alıyorum sizi de.
Tamam.
Gizem.
Melek diye bir kişi, oğlunun psikolojik sıkıntılar var sanırım.
Öncelikle hoş geldin Beyaz Melek. Lakin öncelikli olarak sana bir şey söylemek isteriz. Bugün yine ne kadar çok müjdeledik sizleri, değil mi? Rabbimizin katından sana da selam olsun. Artık ilmini hakikat yolunda kullanmanı dileriz. Lakin eğer ilmini hakikat yolunda kullanmayacaksan bil ki bu söylediklerimizle uyarmak isteriz. Diyeceğimiz odur ki katımızdan ilim verdiklerimizin teker teker toplanacağı bu günlerde sana da Rabbinden müjdeni getirdik. Lakin şaşıranlar oluyor yayında. Nasıl olur? Herkesi müjdeliyorlar diyorlar. Onlara de ki onlar okuyanı eda sanıyorlar. Lakin okutanın kim olduğunu anlamıyorlar. Öncelikli olarak oğlun için sana şunu söylemeliyiz. Özellikle onun da travmalarının olduğunu ama özellikle bu travmaları sevgiyle aşabileceğini, sabır ve sükunetle karşılandığında tolere edebileceğini görüyoruz. Diyeceğim odur ki sana, ona özellikle 40 kilit otunun çayını yapabilirsin. Özellikle ani reflekslerini dizginleyebilir. Bir tatlı kaşığı 40 kilit otunu bir su bardağı su ile kaynat. Onu kapattıktan sonra içine kara havucun küçük bir kısmını at. Özellikle kan değerlerinin de istenilen gibi olmadığını görmekteyiz. Böyle bir şey okutturdular. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Faziletin, mucizenin, hikmetin, kerametin sahibi Yüce Rabbimizedir övgüler. Onun katından ikramdır sizlere bu hediyeler. Rabbimizin hediyesini bilenlerden olun. Onun sizlere vermiş olduğu tavsiyelerden feyiz alın. Kerametin, hikmetin başka yerlerde, insanlarda, yaşadığınız yerlerde olmadığını akledin. Sizler bir şeyi unutuyorsunuz insanoğlu. Gerçekten hakikatin katından bilgiler gelebileceğine neden inanmıyorsunuz? Eskiden insanlar birbirlerine nasıl yardımcı olurlardı? Hak katından inen ilhamlar, Rabbin öğretileri değil miydi sizlere yardım eden? Sizler ne ara bu kadar kayboldunuz gafletin içinde, karanlığın içinde? Yoksa sizler inkar edenlerden mi oldunuz? Yoksa sizler lütfun sahibini unutanlardan mı oldunuz? Öylesine değildir sözlerimiz. Öğüt alanlara ders, öğüt alamayanlara ibret olur dediler.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sizin de. Evet, devam edelim. User. Öncelikle hoş geldin user. Özellikle sana şunu söylemek isteriz. Hakikatin katından verilen bu bilgilerde öncelikli olarak ön yargıları tamamen yıkmak gereklidir. Rabbimizin öğretilerini kabul etmekten ziyade hakikatin ezgisini tanıyıp Rabbinden şifanı beklemektir esas olan. Lakin görüyoruz ki aklının karışık olduğunu, hatta bazı ön yargılarının olduğunun da farkındayız. Rabbimizin insanlara bir lütufta bulunmasını neden idrak edemiyorsunuz? Arkadaşlar, tarif vermediklerinde üzülmeyin. Bazen ön yargılı olanlar, yani çünkü inanç Rabbimizden beklemek şifayı. Burası kilit nokta zaten. Böyle söylediler size.